Arkadaşlar şu anda fas fakiriz, yani sıfır paramız var ve nasıl para kazanabiliriz diye düşünürken aklımıza Eyfel Kulesi'ne tırmanmak geldi. Şimdi Eyfel Kulesi'ne tırmanarak zengin olacağız gerçekten. Evet, şimdi beyler mesela tırmanıyorum ve atladım ve 1 dolar kazandım. İşte bu. Şimdi bakın buradan atlayacağım ve 2 dolar kazandım görmüş olduğunuz gibi. Buradan yükseğe zıplayacağız, yüksekten atlayacağız ve görmüş olduğunuz gibi paralar kazanacağız. Evet, yanımızda her zaman gibi
Lan Adem'e bak.
Adem var. Adem hoş geldin.
Hoş buldum. Ahmet yok. Ahmet.
Ahmet yok oğlum.
Mal.
Lan ben de varım.
<laughs> Ahmet hoş geldin.
Kaç blow.
He.
Oy beyler, bana 1000 para verdi lan, çark çevirdim.
Hoş buldum.
Oo, şuradan da
Bana da 1000 para
Beni
ödül alacağım.
verdi.
geçeceksin, hayır.
Bir dakika. Aa, buradan kanat mı alıyoruz? Oy kanat kanat. <gasps> Bir sürü kanat alacağım. Oh, tüm paramla kanat mı alsam? Oy beyler, şeytan kanadı aldım. O kanadı aldım. Oha, Ahmet'le aynıyız. Ahmet ne kadar hızlı tırmanıyor. Oy ben de hızlı tırmanıyorum. İşte bu. Bu ne, burada paraşütlü birisi var.
Adem ne oldu lan?
Ne oldu ne oldu?
Rick var.
Ne oldu?
Oy. Şu anda anladığım kadarıyla Paris'teyiz arkadaşlar. Çünkü ya evet, Eyfel Kulesi'ne çıktığımıza göre Paris'teyiz. Şimdi mesela burada atladığımızda 55 para alıyoruz. Ve solda da görmüş olduğunuz gibi ne kadar tırmandığımız yazıyor arkadaşlar. Ta 11 kilometre kadar tırmanabiliyoruz. Facecam kapatıyor ama 11 kilometre kadar gidebiliyoruz. Vallahi çok güzel. Vay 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 vay. Adem'le Ahmet'e bak sen. Aha, Adem'i geçiyor muyuz? O Adem mi?
Evet.
Evet evet, maalesef maalesef.
Geçeceksin Emirhan.
Adem sevdaya düştü gönlüm, ömrüm ömrüm.
Geçtim beni ama siz yokum lan.
Hadi bay bay. Bay.
Ya.
Oğlum uçakların uçtuğu yüksekliğe geldik arkadaşlar. Bir dakika, atlasak mı ki? Vallahi atlasak mı acaba? Aa, burada evcil hayvan alabiliyoruz Robux karşılığında. 8 Robux mu? Oha, çok ucuzmuş. Alalım. Bu dakika, bu bizim paramızı 100 kat arttırıyor. 21.000 para toplamış gözüküyorum şu anda.
Ne?
Ne?
Ben de aldım. Ben de aldım.
<laughs> Hemen aldı ya, hemen aldı ya.
Robux'um yok benim.
<laughs> Ahmet ulan niye alıyorsun? Aa, bir tane daha aldım.
Tabii alacağım lan.
Oy, bu da iki kat arttırıyor arkadaşlar. İşte bu.
Bende Robux çok.
Bir şey diyeceğim, biz yavaşladık mı? Bana mı öyle geliyor?
Evet.
Oğlum biz vallahi yavaşladık resmen.
Yavaşladık.
Ben atlayacağım arkadaşlar ve bay atladım.
Ben atlıyorum.
Oha oha, felaket çakıldık. Ahmet de geliyor herhalde.
Oo.
Ahmet de çakıldı. Evet, buradan sanırım yumurta alabiliyoruz. Aha. Mesela burada yumurtalar var. Çok güzel. Ben var ya arkadaşlar, gideceğim Robux'lu şeyler alacağım. Oğlum 1 milyon arttıran var 255 Robux'a. Bunu alırsam ne olacağını biliyorsunuz değil mi beyler? Bir dakika, aldım.
Yok alma.
1 milyon arttırandan aldım.
Alma.
1 milyon arttırandan.
Niye alıyorsun? Niye? Niye? Niye?
Bilmiyorum, niye almayayım? Yani alasım geldi.
Alma işte ya. 1 milyon ya.
Ya almayayım mı ya? Bana layık değil mi? Allah Allah.
Değil.
Sana hiçbir şey like değil lan.
Ahmet gel lan. Bakalım. Oğlum 3 milyon lan, 10 milyon param birikti şimdiden. Bir dakika. Bir dakika. Buradan kanat alacağım şimdi.
Lan oyunu bitirdin sen.
Vallahi oyun bitmiş olabilir arkadaşlar. Daha videonun 3. dakikasındayız. 3. Hop şöyle kanat alıyorum. Oo, oo, oo. 13 milyonluk kanadı aldım. Beyler kanadıma bakın. Şu kanat bu ne? Ahmet sen şimdi çıktın değil mi?
Lan yukarı beni geçemezsin.
2 kilometre. Bir daha. Oo, bu ne? Bu ne?
Adem beni de geçemezsin.
Bu ne? Bu ne?
Ne?
<laughs> Ahmet geliyor, Lamborghini geliyor, Lamborghini. Hop bızıt. <laughs> Geçtim.
Lan o ne?
<laughs> Abi bu hız ne? Beyler 300 milyon param birikti.
Evet, yanımdan bir şey geçti de.
Oğlum gidiyorum şu an uzay roketin oradayım arkadaşlar. Bir dakika. Başka dünyalar falan var mı acaba? Abi bu ne? Bu ne? Oha. Şu anda vallahi geldik. 1000 metredeyiz. Bayağı çıkıyoruz şu anda. Abi felaket hızlı çıkıyoruz hem de arkadaşlar. Böyle bir hız yok da. Bayağı gidiyoruz ve ulaşacağız galiba. Ve ulaştık. Ulaştık. Vallahi ulaştık arkadaşlar. <laughs> Oo, bir tane kazanmamız oldu. İşte bu. Bu ne? Aa, burada birisi var. Merhaba. Vay. Oy, baget verdi lan bize. Baget ekmeği verdi. Paris'in en tepesine çıktığımız için. Burada kıyafetleri falan alabiliyoruz mu? Merhaba. Ha, kıyafet değilmiş bu. Şimdi buradan atlayacağız arkadaşlar ve 900 milyon alacağız. İşte budur. İşte bu ve atlıyorum. Oha oha, hıza bak, öyle bir atladım ki. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar en güzel kanatlardan almaya çalışacağım. Vallahi bir sürü paramız var. Hop oha. Oo, çok pahalıya kanatlar var. Bir dakika, şu an alamıyoruz. O zaman birazcık evcil hayvan alalım. Evet, evcil hayvan almakta fayda var gerçekten. Aa, burada üçlü alma var, çok güzel. Oğlum Game Pass'lerin fiyatı ne kadar ucuzmuş arkadaşlar. Vallahi helal olsun. Bu oyunu canı gönülden tebrik ediyorum. Keşke her oyun böyle olsa, aç gözlü olmasa işte. Hadi bakalım, şu anda üçlü üçlü alıyoruz. Oy, legendary geldi. Efsaneviler geliyor lan. Bayağı paramız var. Aa, bir dakika, ben niye 20 binlikten açıyorum ki? Benim 500 milyon param var arkadaşlar. Aynen öyle. 1 milyonluktan açalım. Hop. Oy, immortal geldi. Devam. Hop. Haydi. Oo. Ha gayret. İşte bu. Çok iyi. Üçlü üçlü vallahi açıyoruz arkadaşlar. Şimdi birazdan hepsinin gücüne bakacağız. Merak etmeyin. Güçlerini de çok merak ediyorum. Acaba nasıl güçleri var? Şöyle bakalım mı bir? Bir bakalım. Yani fena değil. Bizim 1 milyonluk şeyimiz kadar değil tabii ki de ama birazcık güçlüler. Bak buradan gücünü falan da arttırabiliyoruz. Mesela şu an %40'la ana olmadı lan.
Legendary geldi.
%60.
Oo.
Aha oldu. Ne geldi mesela şu anda? %60'la altın yaptık herhalde. Yani birazcık gücü arttı. Çok artmadı arkadaşlar. Hadi bakalım. Yine gidiyoruz. Yine yollara düşüyoruz. Bu ne lan? Işınlanma var. Ulan Ahmet. Ulan bitirdin mi lan sen oyunu? Enayi. Oo, boost falan var burada.
Yo.
Bu ne? Aa, baget. Baget aldım. Bu ışınlanma ne? Oo, yeni yerler açabiliyoruz. Bir dakika, yeni yer açmam için 10 tane 10 kez bitirmem lazım burayı. Anladım. Demek bu oyun arkadaşlar birazcık zor bir oyunmuş. Bir dakika. Ben bu oyunu kolay zannediyorum lan. O zaman bastırmamız lazım. Haydi bakalım. Vallahi basıyoruz. Dındır dın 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 dındır dın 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 dın. Adem basıyorum. Adem geçiyorum. Adem geçtim. Adem geçtim.
Sus lan. Ben atladım ki.
Hadi biraz daha hızlanmamız lazım. Abi ben de oyunu bitirdim diye seviniyordum arkadaşlar. Demek ki daha yeni başlıyormuşuz ya vallahi billahi. Bu ne? Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tamam, bir daha bitirdim. O zaman şuradan birazcık Game Pass alabiliriz aslında. Neler var burada? Aha, iki kat kazanma Game Pass'i var. Tamam, iki kat kazanma Game Pass'imizi alalım bir güzel.
Ne?
Ne oldu?
%3 şanslık şey çıktı Emirhan.
He, olabilir yani, bence normal. İki kat hız alalım. İki kat hızlı gidelim.
Ve iki kat da para alırsak bence çok güzel olur arkadaşlar. Bizden iyisi olmaz diye düşünüyorum. Hop, bu Game Pass fiyatları o kadar ucuzuma gitti ki vallahi çok garip arkadaşlar. Ulan oyun yapımcıları, buradan size sesleniyorum.
Çok sevdim.
Madem bu kadar ucuz yapabiliyordunuz, neden yapmıyorsunuz? Az şu oyunu örnek alın lan. Tövbe tövbe, neyse.
Bana kimse yetişemez. Ben en iyisiyim.
Ya bir yürü git ya, geliyorum geliyorum. Ve
Ya yeter.
Bro.
Oha.
<laughs> öyle bir geçtim ki arkadaşlar, böyle bir anda vız diye geçtim ya yanından. Ve işte bu, artık iki kat kupa alıyoruz. Yes be. Hop atlıyorum. İki kat para da alıyor sanırım. Şimdi yeni kanatlar alacağım. Oh şöyle kanat istiyorum. Oy şöyle milyarlık kanatlardan alıyorum ya resmen.
Ben de.
Oğlum artık param yetmiyor. Oha artık baya pahalı her şey. Hayat pahalı be Ahmoş. Ahmoş.
Oh.
Vallahi ben uçuyorum şu anda, uçuyor uçuyor.
Emirhan beni düşürdün.
Ne oluyor, seni nasıl düşürdüm? O kadar mı hızlıyım ben? <laughs>
Evet, senin havan beni düşürmeye yetti.
Oo, burada İtalyan beyin çürümesi yumurtaları var. Oğlum bunlar pahalıymış işte. Bir dakika. Aslında arkadaşlar bunlardan alabiliriz. Evet. Çünkü bunlar diyor ki her zaman diyor en iyi evcil hayvandan %30 daha güçlü diyor. Mesela bunlar falan %50 daha güçlü. Oha. Benim en iyi evcil hayvanım 1 milyon güce sahip. Yani bunun ne demek olduğunu anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oo. Evet vallahi bundan almamız lazım. 3 tane yumurta alıyorum. Vallahi arkadaşlar iyi Robux verdim bu arada. Ucuz mucuz diyorum da. Hadi bakalım. Açtım. Ne geliyor? Çok güzel bir şey. Oy, legendary geldi de. Oğlum en kötüsü geldi lan. Allah belanı versin lan. Allah kahretmesin. Neyse şöyle en güzellerini kullandık. İşte budur. Oy, hepsi 1.30 milyon güç arttırıyor artık. Yes. Şimdi bakalım.
Ya o ne Emirhan? O ne ya?
Bir dahaki sefere kaç altın arttıracağız? Adem, Ahmet beyler kusura bakmayın, ben biraz güçlendim.
Sinir oldum sana ya.
Biraz güçlendim. Çok değil ama ya. Birazcık.
Sus.
Ya yürü git.
Oy, gökkuşağı kanadım var. Beyler hızıma bakın. Ahmet sana yetişir miyim sence?
Yetişirsin.
<laughs> Öyle bir gidiyorum ki.
Sen şu an gidiyor musun? Lan oğlum ekranda gözükmüyor gittiğin.
Dur dur dur. Merhaba. Merhaba. Amoş.
Geçtin mi sen?
Lan oğlum yanındayım, görmüyor musun beni? Enayi.
Hayır. Oha.
Lan oğlum buradayım ya. Nasıl görmüyor?
Çok hızlısın.
Direkt çıktım. Bir dakika lan. Bir daha bitirmeye çalışacağım. Bakalım Ahmet'e yetişebilir miyiz? Hadi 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 hadi. Buradan daha aşağı atlayacağız arkadaşlar. Hadi. Oy, felaket hızlı aşağı atlıyoruz ama. Şimdi bakalım Ahmet'e yetişecek miyiz? Bas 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 bas. Aha, galiba yetişeceğiz arkadaşlar. Oo, ne oluyor lan? Oğlum oyun bug'a girdi beyler. Beni otomatik aşağıya attı.
Bitirdim.
Nasıl bitirdin?
Ne?
Abi o kadar hızlıyım ki otomatik olarak aşağıya attı beni az önce ya. Vallahi böyle bir şey yok arkadaşlar. Hadi. Lan nasıl bitirdin? Yürü git lan, daha buradasın enayi.
Bitirmemişim.
Ve ben bitirdim. Beyler yeni yere geçiyorum. <laughs> Yeni yer.
Of ya.
Adem'in şöyle bakmam lazım. Adem'in 8000 parası var. Oğlum Adem o nasıl bir fakirlik lan?
Robux'um olmadığı için ben de yapamıyorum öyle şeyler, hani öyle bir
<laughs> Oğlum üzüldüm lan.
paramı harcayamıyorum Emre.
Neyse ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ve haydi bakalım.
Ben de geleceğim.
Gidiyoruz arkadaşlar. Aha da yeni yeri açtık. Şimdi buraya mı tırmanacağız? Oy, Yeni yer. Oğlum bu ne lan? Buraya tırmanabilir miyiz ki? Şöyle bir deneyelim. Lan bayağı yavaşız. Oha, ben böyle bu kadar yavaş beklemiyordum arkadaşlar. Bu ne lan? Lan burada unicorn var. Lan yeni evcil hayvanlar var Robux karşılığında. Oğlum para tuzağı lan bu. Başta ne güzel gidiyorduk. Şimdi iyice Robux harcayasım geliyor arkadaşlar. Oha, unicorn var. 160 Robux. Alsak mı? Hadi alalım vallahi arkadaşlar. Yemin ediyorum başta oyun ucuz diye övdük övdük. Şimdi hepsini çıkartıyor, merak etmeyin. Oha işte bu. Şimdi bu tung tung sahurlarımız o kadar güçlü ki. Abi bunlar tipi ne ya böyle? Vallahi çok komik duruyorlar. Haydi bakalım. Şimdi basıyoruz. Bayağı gidelim arkadaşlar. Vallahi ne güzel gidelim. Siz de o esnada henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanal 1 milyon abone olursa size sürprizim var, çok güzel. O yüzden abone olup beklemede kalın diyorum. Ayrıca bildirimleri de açabilirsiniz arkadaşlar. Çoğunluk bildirimleri açmıyorsunuz. Bildirimleri açtığınız anda saat 6'da video yüklendiği anda direkt şıp diye bildirim gelir ve izleyebilirsiniz. Böylece eğlenebilirsiniz. Bu ne lan? Oy, buradan para mara aldık. Ne lan bu? Oo, boost falan geldi. Boost kullanacağım arkadaşlar. Hop şöyle şans boost'u falan da kullandım. Baget de kullandım. İşte bu. Yalnız bayağı para topladık ha. Bir dakika, yorulmaya başlıyorsun yazıyor. Oha, demek ki tırmandıkça da yoruluyoruz. 430 milyar param var beyler. Ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü bir şeyler düşünüyorum şu an.
<laughs>
Çok sinirliyim.
Sen o parayı ne yaptın? Milyar milyon.
Ve beyler şimdi param bakın gitti hepsi ya. Vallahi bitti ya. Bitti. Oy, gökkuşağı kanadım
Fakir.
Azik azik.
var. Oğlum gökkuşağı kanadım var lan. Oy, artık bayağı hızlı çıkıyoruz. Haydi bakalım. Vallahi çıkacağız arkadaşlar. İşte bu, işte bu. Arkadaşlar sona geldim. Bir dakika. Şu anda neresi burası? Oo, merhabalar. Burada uzay roketi falan var. Uzaylılar var. Vallahi geldim. Resmen en tepeye çıktım. Hadi hadi. Bakalım ödülümüz ne olacak? Vallahi ödülü merak ettim. Oy, 5 tane kazanma diyor. Ve 10 tane aldık tek seferde. İşte bu. Bu ne lan? Bununla konuşacağım. Merhaba. Oha, bize kovboy şapkası verdi. Bir dakika, bu şapkayı takmamız lazım. Oy, enerjimizi arttırdı lan. Buradan boost falan da açtık. Şimdi atlıyoruz ve wow, felaket gidiyoruz arkadaşlar. Boom, işte bu. Şimdi 1.4 yok 1.7 trilyon paramız var. Şimdi bunları ezeceğiz, ezeceğiz böyle güzel güzel. Onun param bitti bile. Oha, para gerçekten zor kasılıyor arkadaşlar burada. Onu fark ettim. Bir daha tırmanacağız. Yapacak bir şey yok. Bu da bizim ekmek teknemiz. Arkadaşlar 39 tane kupam var. Bir dakika, şimdi yeni yere geçmek için kaç tane kupa istiyor acaba? Şöyle bakalım bakalım. Hadi 100 tane istiyor. Yuh. Oğlum bunlar ne? Lan Pisa Kulesi var. 17.500 kupa istiyor. Ne? What what what? Oh my god. Bir dakika, şimdi buradan yeni bir kanat almam lazım. Oo vallahi aldık arkadaşlar. Şimdi ben bir Adem ve Ahmet'e uğramak istiyorum. Ahmet'in bir tane kazanması var. Noob herif ya. Vallahi noob herif. Adem'in bir tane bile yok. Hop beyler. Beyler yarışalım mı? Neredesiniz?
Ya hayır ya. Ben seninle yarışmam.
Yarışırız da o arkadaki şeyler ne?
Tung tung sahur.
Ya oha.
Ya bir gelin gelin. Bir, bak bir yarışalım ya. Bir dakika bakalım ne kadar hızlı gideceğiz. <laughs> Arkadaşlar ışınlanıyoruz.
Gel ya gel.
Vallahi ışınlanıyorum. Hadi bak siz gidin, ben size zaman tanıyacağım. Git bakalım.
3, 2, 1.
Bas bas bas. Oy ne kadar hızlısın. Ahmet de biraz hızlanmış da.
Ne kadar hızlıyım.
Biraz hızlan. Lan ben yetişemiyorum size beyler. Lan lan.
Ha.
Nasıl oğlum?
O zaman basıyorum.
Yetişmen lazım senin.
Hazır mısınız? 3, 2, Bir
Bas.
Oha!
Yuh ama yani yuh. Takıldın orada bak solda.
Dur dur, geri geliyorum yanınıza. Geri yanınıza geliyorum. Amoş merhaba.
Ya oha! Yürü git.
<laughs> Adem'in yanına gideceğim. Adem, bu nupluğun formülü nedir?
Ben atladım aşağı ben.
<laughs>
Noob'un formülü Robux'unu harcamamaktır.
Formül. Aa, Ahmet de Robux'lu bir şeyler aldı değil mi?
Sadece bir tane aldım.
Evet evet. Harcı.
Sadece bir tane aldım.
<laughs> Ama o aldığım bir tane evcil hayvan çok güçlü.
Ama o benim yani
Vay be. Vallahi arkadaşlar.
Bu da enayi Adem düşünsün, ne diyeyim.
sus ya.
Oy, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Şimdi yeni yere açmaya çalışacağım arkadaşlar. Vallahi size olabildiğince yer göstermeye çalışıyorum da oyun iyice zorlaştı ya. Ben bu kadar zor beklemiyordum bu oyunu. Lan burayı bitirdik dedim, herhalde bitti. Ama öyle bir şey değilmiş bu oyun. Vallahi çok felaket sıkıntı. Aa, bir dakika. Ben şimdi unicorn'u aldım ya arkadaşlar. Benim bu boşa gitti, boşa kaldı. O yüzden bunu altın yapmayı deneyeceğim. Belki altın yaparım. Beyler takas yapma var. Size verebiliyorum 1 milyon güçlü evcil hayvanımı.
Nasıl?
Oo ver ver.
Falan.
Ver.
Şaka lan, şaka lan, şaka lan.
Bana ver. Ya.
Öyle bir şey yok.
Al işte ya. Benim hayallerimle oynadın.
<laughs>
Allah belanı ver. Allah seni Ahmet yapmasın Emirhan ya.
Ne alaka? Ne alaka? Allah kimseye Ahmet gibi yapmasın oğlum.
Hayallerimle oynadın sen.
Enayi Adem.
İnşallah inşallah.
Bir dakika, bunların gücü ne kadar?
Sus.
Oha, bu aldığım şeylerin de gücü fazlaymış lan. Bir dakika arkadaşlar. Oha. Lan ben evcil hayvan aslında çıkartayım ya. Vallahi güçlülermiş. Güçlüler. Hop şöyle. Hoppala. Hop iki tane daha çıkardık. İşte bu. Oy, bir dakika bakalım bir güçlerine. Oğlum 9.6 milyon gücü var. Yes. Artık tung tung sorularımız çok daha fazla para verecek bize. Bir dakika, ben altın yapmak istiyorum arkadaşlar şunları. Bak bunlar değil. Hatta bunlar. Bunları bir altın yapalım ve oldu. Kaç gücü oldu? 7.2 milyon. Yok ya, çok iyi değilmiş. Değmez ya. Şöyle iksirimizi de içelim ve işte bu, artık para boostumuz da var. Şimdi basalım bakalım yeni evcil hayvanlarımızla. Bakalım ne kadar güçlü olacak arkadaşlar. Ne kadar fazla para kazanacağız. Haydi bakalım. Basıyoruz. Dön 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 dön. Evet arkadaşlar, şimdi yeni kanat alıyoruz. Oha, bu ne oğlum? Mavi ejderha kanadı diyor ama kanadın rengi kırmızı. <laughs> Evet, çok garip bir şey gerçekten. Oo, bu ejderhalar ne lan? Vay, burada çift başlı ejderha var. Ortadaki baş da benim. Yani 3 başlı ejderha. Şimdi bunun hızına bakalım. Oy, bu da hızlı. İşte bu. Bu arada şimdi arkadaşlar son bir kez daha kazanacağız ve 100 tane kupamız olacak. Bakalım yeni yerde neler bekliyor bizi. Vallahi hep birlikte göreceğiz. Bayağı Robux harcadım bu oyuna. Hani başta ucuz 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 diye övdüm. Sonra bir baktım kazıklanıyorum resmen. Helal olsun. Vallahi adamlar güzel dolandırdılar bize. Ama olsun arkadaşlar. En azından 3 tane tatlı tung tung sahurumuz var. Böyle garip Ahmet'e benziyorlar hepsi. Böyle gerçekten garip. Lan Adem, Ahmet. Ulan 100 tane kazanmam oldu. Sizin 3 mü? Ahmet'in 3, Adem'in 0. Yuh be.
Ya benim normalde 4'tü de bir tanesini harcadım.
Bir olacak şimdi.
Vallahi böyle bir şey yok. Bu oyunu demek Robux'suz bitirmek bence imkansız arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yeni yer açıyoruz. Aha beyler, Çin'e gidiyorum. Oriental Pearl Kulesi'ne gidiyorum. Ve geldim. Oy, Çin böyle bir yermiş demek ki. Merhaba Çin. Annyeonghaseyo, annyeonghaseyo. Yok lan, neydi? Korece annyeonghaseyo'ydu.
Neyse o.
Arigato gozaimasu.
Aa, arigato.
O Japonca.
Ha doğru.
Japonca, Japon.
Dur dur bakmam lazım. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yandan da tırmanalım. Bakalım ne kadar zor tırmanılacak. Oğlum bu hız ne? Tırmanamıyoruz. Neyse. Beyler ni hao'muş. Bak şöyle.
你好，
Ni hao. Bakayım bir daha yapayım.
你
Ya.
Ni hao.
好，
Ni hao.
Ya.
你好。
Ni hao. Ahmet ni hao. Adem.
Ya yürüyün ni hao.
Adem arigato gozaimasu. Abi çok zor ya. Bu diller gerçekten aşırı zor ya. Bu ne ya? Burada acaba bir kere kazanırsak kaç kupa verecek bize arkadaşlar? Vallahi onu da merak ettim de. Şöyle bir atlayalım. Cumburlaps. İşte bu. Baba baba baba. Bak bir tane daha evcil hayvan gösteriyor 160 Robux'a. 31 milyar daha fazla para verdirtiyormuş bize. Yürü git lan. Aynı tuzağa düşmeyeceğim. Yuh, evcil hayvanlar fiyatına bak. 1.3 Q ne? Evet, bundan sonrası arkadaşlar saatlerimizi alır. O yüzden videomuzun sonuna bence gelebiliriz artık. Cidden bu Çin kulesi bayağı zor. Yani uzaya kadar gidiyor. Şimdi ben şu Adem ve Ahmet'in yanına gitmek istiyorum. Hop. Adem, Ahmet.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Bak siz burada bekleyin bir dakika. Son bir kez daha şöyle bir çıkayım. Oo, atlıyorum. Oo, atladım. İşte bu.
Oha.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız.